Hoş geldin Süheyla.
Çok fazla kalmayacağım. Sadece merakımdan geldim. Ne söyleyeceksen söyle bir an evvel.
Bir şey içer misin?
Hayır, istemiyorum.
Ne desen haklısın bana. Büyük aptallık ettim. Ama çok sıkışmıştım. Çok çaresizdim. Ağır tehdit altındaydım Süheyla. Oğlumla tehdit ettiler beni. Oğlumu öldüreceklerini söylediler.
Kim? Kim tehdit etti seni?
Cezayir'in düşmanları. Zaten başıma ne geldiyse ona yakın olduğum için geldi.
Eniştemin sana sadece faydası dokundu Orhan.
O faydanın bedelini de ödedim yeterince. Bir de oğlumu kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalınca delirdim. Aklımı yitirdim. İnan bana ne yaptığımı bile hatırlamıyorum doğru düzgün.
Ben sana söyleyeyim. Yaka paça attın beni buradan.
Çok üzgünüm. Affet beni ne olur.
Tek yaptığın şey beni kovmak değil ki. Belki de yaptığın en doğru şey buydu. Yoksa kopamazdım ben senden. Sen benim zamanımı çaldın. Hiçbir zaman gerçekleşmeyecek hayallere kapılmama sebep oldun. Bir insana yapılabilecek en büyük kötülük bu.
Gitme. Bundan sonra her şey istediğin gibi olacak.
Bırak beni. Bırak kolumu.
Seni seviyorum.
Çok geç.
Süheyla!
Abi.
Hemen eve gidiyorsun. Hemen dedim. Ahlaksız! Bana bak. Lan sen ne pislik, ne nankör herif çıktın lan. Bana bak, yaptıkların yetmedi mi lan? Ne istiyorsun kardeşimden?
Ben Süheyla'yı seviyorum.
Sen kendinden başka kimseyi sevemezsin. Ah!
Senin gibi Cezayir'in kuklası olmaktan iyidir. Cezayir gel diyor, <laughs> geliyorsun. Git diyor, gidiyorsun. Şunu yap Bekir, bunu yap Bekir, arkamı topla Bekir. Sen köle olmayı kabul ettin. Bense kaçtım. Bana asıl kızgınlığım bu yüzden. Çünkü ben senin yapamadığını yaptım.
Sakın! Sakın. Çekinmem bilirsin.
Bir daha kardeşimin yanına yaklaşmayacaksın. Ben de çekinmem.
Kurtar kendini Cezayir'den.
Evet, biliyorum orayı. Tamam. Tamam, o zaman yarın ben evden çıkarken sana haber veririm. Anlaştık. Çok sağ ol.
Güzel bir haber mi aldın?
Evet. Yarın yeni bir iş görüşmesine gidiyorum.
Ya ne güzel.
Yeter artık bu kadar evde oturdum.
De Cezayir abi de iş teklif etmişti diye hatırlıyorum.
Evet ama ben farklı bir şeyler yapmaya karar verdim. Evde bakmaya başladım. Yani yeteri kadar yük oldum size burada.
Öyle bir şey olmadığını biliyorsun Melike.
Ne zamandır yanınızda sığıntı gibi kaldım. Zaten kalabalıksınız, bir de ben eklendim. Yani olmaz ki böyle.
Bu ani kararların azametle bir ilgisi var mı?
Yavaş, yavaş oğlum, yavaş. Yavaş, gel geç. Geç oğlum, geç. Yavaş.
Aa, bu haliniz ne böyle?
Yavaş.
Yok bir şey.
Hani bir şey olmamıştı Kurban Baba, iyiler demiştin.
Yavrum sizi de telaşa düşürmeyelim diye öyle söyledim.
Abi. Yuh. Kamyon mu geçti üzerinizden ya?
Sus lan.
Yok be oğlum, kamyon değil. Tır tır.
Hastaneye gittiniz mi? Kırık, iç kanama falan olmasın.
Gittik, bir şey yok.
Oğlum nasıl yok? Adamlar fena dövmüş.
Sen bir de karşı tarafı gör.
Genelde hep öyle olur zaten.
Sanki Phuket'e masaja gitmiş gibiyim be. Ne dayağı.
Rutin sıkıyor tabii sizi değil mi beyefendi?
Yalnız şaka maka bir ara abim öldü zannettim. Herifler öyle bir vurdu ki tamam dedim, kapandı bu defter.
Ne yaptı ne yaptı? Vurdu mu?
Vurdu.
Cafer 5 yaşındayken daha yumruk atıyordu onlardan.
Geçmiş olsun.
Durun durun. Bir şey getireyim mi size?
Su.
Bütün bunların en büyük sorumlusu Cezayir Türk ve karısı babamın katili Firuze.
Firuze bir ajan. Cezayir Türk'ün yanına CIA'nin yerleştirdiği bir ajan.
Sen oğlunu benden daha iyi tanırsın. Bunca yıl aynı yatağı paylaştığı karısının kim olduğunu bilmeyecek kadar aptal bir adam mı Cezayir Türk? Biliyor babaanne. Her şeyi biliyor.
Bile isteye çocuk yaptı o kadından. Çünkü abisinin katiline aşık oldu. O kadın onu avucunun içine aldı. O da her şeyi kabul etti babaanne.
Bu gece de herkes pek sessiz.
Vallahi. Hiç alışık değilim böyle sessiz sedasız yemeğe.
Geldiğinizden beri ağzınızı bıçak açmadı anne.
Tadım yok galiba. <laughs> Biraz yorgunum. Hı.
Nasıldı Mercan? Beğendi mi aldıklarını?
Evet. <laughs> Çok beğendi, çok sevindi.
Neler aldın babaanne? Kıskanacağım artık.
Duyan da seni çocuk zanneder şimdi.
Kıskanırım.
Leyla, Cezayir'i aradın mı bugün telefonla? Kaçta gelecekmiş?
Yo aramadım anne. Biz gerekmedikçe konuşmuyoruz telefonda.
Ama konuşmalısınız. Onu arada bir aramalısın. O senin kocan kızım. Evet geldi burada. Ama onu bu evde tutmak senin işin. Öyle değil mi?
Yürü be babaanne. Hadi benim biraz derslerim var. Size afiyet olsun, kaçayım.
Tamam canım. Anne bir sorun mu var?
Ailemin bir kere daha parçalanmasına dayanamam Leyla. Dayanamam artık ben buna. Oğlumun eşi sensin. Bunu hiç unutma. Böyle davran. Yıllar önce nasıl davrandıysan öyle davran. O senin kocan kız.
Cezayir eve döndü. Ama ruhen bana dönmedi anne.
Ben de öyle diyorum zaten. Ruhen eve dönebilmesi için ne gerekiyorsa onu yap. Unutma bunu. Öyle değil mi?
Erkekleri idare etmek çok da zor değil abla.
Süheyla.
Ben Gülendam Sultan'ın sonuna kadar katılıyorum. Bence sen şöyle birkaç taktikle Cezayir abi kendine bağlarsın.
Süheyla, ben de çok merak ediyorum o taktikleri.
Canan ablacığım, senin taktiğe ihtiyacın yok. Ethem abinin gözü senden başka kimseyi görmüyor. Bak.
Süheyla ne yapıyorsun?
Dur dur bir saniye.
Süheyla.
Dur. Hah, bu kadar basit işte. Bak, şuna düşmeyecek bir erkek tanımıyorum ben.
Böyle şeyler bana göre değil.
İyi ablacığım, sen hayatına mürebbiye olarak devam et o zaman.
Duyan da her hafta sevgili değiştiriyor zanneder. Öyle tek başına dolaşıyorsun ortalarda.
Ben istesem 1000 tane bulurum. Birinin aklına düştüm mü? Kolay kolay unutulmuyorum.
Senin gibi Cezayir'in kuklası olmaktan iyidir. Cezayir gel diyor, <laughs> geliyorsun. Git diyor, gidiyorsun. Şunu yap Bekir, bunu yap Bekir, arkamı topla Bekir. Sen köle olmayı kabul ettin. Bense kaçtım. Bana asıl kızgınlığım bu yüzden. Çünkü ben senin yapamadığını yaptım.
Efendim canım.
Bekir ben çok kötüyüm.
Meltem. Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Rezil oldum. Leyla beni herkese rezil etti.
Tamam canım, tamam. Sakin ol. Şimdi birazdan eve geleceğim zaten. Eve gelince konuşuruz. Mesele neyse hallederiz.
Ben böyle yaşayamam. Sana yaşattığım her şey için çok özür dilerim. Sana layık bir eş olamadım. Ama seni çok seviyorum. Hoşça kal Bekir.
Alo. Meltem. Neler söylüyorsun? Meltem.
Sen bittin Leyla Hanım.
Aa!
Ethem, ne oldu sana?
Tamam tamam, panik yapma. İyi, hastaneden geliyoruz. Ciddi bir şey yok.
Nasıl bir şey yok, haline baksana.
Tamam Canan, üzülme. Alt üstü bir kavga ettik, dayak yedik o kadar.
Cezayir, ne bu Allah aşkına? Ne kavgası bu?
Ana arı kovanına çomak sokunca böyle şeyler oluyor işte.
Sana vuranların elleri kırılsın.
Tamam Canan'ım, sen üzülme. Sen üzülünce ben daha çok üzülüyorum. Bir uyuyayım, bütün kemiklerimi dinlenirim, merak etme.
Neyse hadi geçmiş olsun. Aç mısınız? Yemek hazırlattırayım mı? Mercimek çorbası var. Sen seversin.
Vallahi ben içerim Leyla, sağ ol.
Tamam.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.